Biz burada iyi, kötü ve çirkini hayata geçireceğiz bu programda. Kötü ve çirkin benim, iyi sensin <laughs> Muhammed. Allah yardımcın olsun.
Herif bize süt getirmiş ya.
Oğlum
Cevap verme. Süt tozu dedin ya abi.
sütü nereden buldun lan? Ha, süt tozu mu?
Ya ne imkansızlıklarda neler yapmaya çalışıyoruz, anladınız mı arkadaşlar? Yani
Başlayalım. Sen Serdivan'ı kurtardın. İşte ben şurayı kurtardım. Şu şurayı kurtardı. Bu işler böyle mi oluyor? Herkes bir yeri mi kurtarıyor?
Serdivan elden gidiyordu. Serdivan'ı ben kurtardım. Bugün Serdivan'da, Kırantepe'de rahatlıkla arkadaşlarınızla çıkıp oturabiliyorsanız, paraşütle atlayabiliyorsanız sebebi benim. Işıksu'nun maalesef sahada olmadığını düşünüyorum. Yusuf Alemdar bunu yapar mı? Bilmiyorum. Adapazarı Belediyesi'nin bütçesi buna yeter mi? Tahmin etmiyorum. Ali İnci'nin desteklediği muhalif aday Cumhur İttifakı'na karşı kazandı. Çok basit. Gidelim vatandaşa soralım. AK Parti Sakarya Milletvekili birinci sıra milletvekilinin adını biliyor musunuz diye soralım. Çıkalım burada Serdivan'da soralım birlikte. Gördün en son?
Ben bazen şey oluyorum abi böyle işte Sakarya vekilleri falan işte konusu açıldığında düşünüyorum böyle. Aa diyorum, Ayşe Taşkent'te vekildi.
Levent Bülbül yok. Nerede gördük en son? Hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsun. Hangi programda gördün hatırlıyor musun?
AK Parti kongresinde gördüm.
Ya adamlar beni nasıl tehdit etti? Yani nelerle tehdit etti beni? Ben evli değildim o zaman. Eşimi öldürmekle tehdit eden oldu. Dedim haber ver de bulursan biz de tanışalım. Yani milliyetçi bir yapıya sahibim. Bayağı Türkçü Turancı bir yapı yani elhamdülillah. Kafatasçılık diyebiliriz. İsmini de vermeyeceğim ama şunu söylediğimde kendisini anlayacaktır. Yanında çalışan temizlikçiye öğretmenden çok maaş verdiğini söyleyerek bununla gurur duyan bir, yanında çalışan öğretmene daha az maaş veriyor bu arada.
Hı hı.
Satso meclis üyesi arka planda ya bu gazeteciler böyle. O da
Abi programdan çıktıktan sonra merdivenlerde şey konuşuluyordu ya. Ya yemek de vermediler.
<laughs> yani işte yemek için gidiyor adam oraya, anladın mı? Yani.